Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle kendi yaptığım sisi açacağım. Evet. Şöyle görünüşünü göstereyim. Renkli renkli kalpler var. Ya çok şık olmadı mı? Bence çok güzel, rengarenk. İsterseniz videomuza hemen geçelim. Çok güzel ses çıktı ama keşke açılışını da güzel yapsaydık. Evet, açıyoruz. Ah! Neyse, yırt gitsin. Şöyle sanırım bu bir katalog. Kurdele var burası da. Evet, katalog. Bu nadir var. Bunlar var. Neyse, katalogumuzu buraya koyalım. Vay! Bunu kazacağız. Evet, bu da burayı kazmak için çubuğumuz. Devam ki. Burada beyaz bir şey gördüm. Bak bak bak. Tam burada kazıyoruz. Bırak şunu. Ele geç. Bu arada arkadaşlar, bu tarz videoların devamını gelmesini istiyorsanız eğer kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bu videoya tam 25 like gelirse eğer bu serinin devamını çekeceğim. Evet, buralara hep şeyler girmiş. Açıyoruz. Son katman, hazır mısınız? Ne çıkacak sence? Sizce hemen yorumlara yazın arkadaşlar. Bu mu, bu mu, bu mu, bu mu? Sakın videoyu ileriye almayın. 1, 2, 3. Altın çıktı. Evet. Altın çıktı arkadaşlar. Şöyle koyuyorum. Bu arada oyun hamuru çok güzelmiş.
Şöyle. Ben nedense oyun hamuru slime oynayan bir insanımdır. Evet arkadaşlar, bu videoma like atmayı, abone olmayı, arkadaşlarınızla paylaşmayı, yorum yazmayı ve bağlantıyı kopyalamayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Hoşçakalın.